Sevgilim, kalbin var ya, o kıymetli kalbin. Kendini içeri buyur ettiğinde genişler en çok. Çaresizce sevgi beklediğin anda gelmeyen sevgiyi kendine verdiğinde. Saklanmadan bir cesaret kalbinin içini açıp gösterdiğinde. Masumiyeti galibiyete tercih ettiğinde. Kendi filtrenden değil de sevginin gözlerinden görebildiğimde. Seni seviyorumu ya sen diye sormadan söyleyebildiğinde. Gözlerini ayırmadan karşındakinin gözlerine kilitlediğinde. En gergin anında derin bir nefes alıp karşındakine alan açabildiğinde. Ve tabii şu an alana ihtiyacım var diyebildiğinde. Kendin kadar karşındakini, karşındaki kadar kendini önemsediğinde. Düştüğün yerden kalkmak için yardım isteyebildiğinde genişler kalbin. Ve sarılabildiğinde senden hiç de haz etmeyen o eski dostunun göğüs kafesine. Affedemeyeceğini sandığın her şeye bir gün saf şefkat hissedebildiğini gördüğünde. Seni kafesinde tutan düşünceleri bir bir gönderdiğinde. Tüm dünya yapamazsın diye bağırırken kendine güvenmeyi seçtiğinde. Korkmaktan korkmayıp gözlerinin içine içine döndüğünde. Nefes alıp verdiğinde, o bir daha nefes almadan önceki an var ya, işte o an kendini sonsuzun kucağına doğru teslim ettiğinde genişler kalbin. Sen yeter ki kendini içeri buyur et.